Sayın Gençlik Spor Genel Müdürümüz bugün burada. Saygıdeğer protokol, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Altındağ'da iki yıldır yaz okulları açıyoruz biliyorsunuz. Altındağ yeni yeni kabuğunu kırıyor. İmarı biten bölgelerde, yani gecekondudan yavaş yavaş kurtulan bölgelerde spor tesisleri yapıyoruz. Yüzme havuzları yapıyoruz. Çocuklardan yüzme havuzuna giden var mı? Elini kaldırsın bak. İlk defa Altındağ'da çocuklar yüzme havuzlarında yüzüyor. Futbol sahalarında top oynuyor. Altındağ Belediyesi'nin gezilerine katılıyor. Sinema, tiyatro gezileri yapıyoruz. Altındağ gerçekten kabuk değiştiriyor. Velilere buradan özellikle sesleniyorum. Eğer bu çocuklar bizim geleceğimizse, çocuklar geleceğe bu tür tesislerde hazırlanır. Sokak aralarında, gecekondudan kurtulmamış varoşlarda, maalesef kırk elli yıldır buralarda yoksulluğu çeken bu çocuklar geleceğe hazırlanamazlar. Onun için Altındağ Belediyesi olarak birinci derecede görevimiz olmamasına rağmen Altındağ'ın bütün semtlerinde imarı biten, bütün semtlerinde spor tesislerine önem veriyoruz. Çocuklar buralarda oynasın, koşsun, enerjisini buralarda harcasın. Çocuğun enerjisini buralarda boşaltamazsanız çocuk kahve köşelerinde, kumarhane, batakhane diplerinde vakit geçirir. Onun için bu çocuklar bizim geleceğimiz. Bunların içinde çok cevherler vardır. Yarın bunların içinde büyüyecek, büyük adam olacak, milletvekili olacak, iş adamı olacak, belediye başkanı olacak çok insanlar çıkacak. Onun için bu gençlere bu nedenle hizmet ediyoruz. Açtığımız tesisleri özel şirketlere, firmalara, özel müteşebbislere kiraya vermiyoruz ki çocuklar buralarda faydalansın. Öğretmenlerimizle beraber çalışıyoruz. Buralarda emek veren öğretmenlerimize de hasreten teşekkür ediyorum. Altındağ'da bunlar bir iki yıldır oluyor ama Altındağ'ın her tarafında bu tür tesisler açılıyor. Yarın başka bir spor tesisimizde yine böyle yedi yüz tane öğrencimize spor malzemesi vereceğiz. İnşallah önümüzdeki günler, bugün hazırlıklı değiliz. Çocuklar, gençler, sizlere futbol topu da getiririz.
Çok kıymetli başkanımız, il müdür vekilimiz, kıymetli misafirler, geleceğin şampiyonları, hepinizi selamlıyoruz. Bugün gerçekten sürpriz oldu. Burada aranızdayız. Bu kadar canlı, bu kadar heyecanlı, bu kadar güzel gençleri göreceğimizi hiç düşünmemiştik ama sizlerle gerçekten moral bulduk. Biz kapı kapı dolaşıyoruz, il il dolaşıyoruz, ülke ülke dolaşıyoruz. Dün büyük bir şampiyonumuzu, motosiklette dünya şampiyonu olan Kenan Sofuoğlu'muzu tebrik ettik. Görüyorum ki aranızda Kenan Sofuoğulları yetişecek, Hakan Şükürler, Rüştü Reçberler, Hamza Yerlikayalar yetişecek, Halil Mutlular. Çünkü bu bölgelerden sizin gibi kabiliyetli gençlerden şampiyonlar yetişiyor. Bu ortamı size hazırlayan Sayın Veysel Tiryaki ve arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Bütün Altındağ'ı baştan başa spor tesisleriyle donatıyor. Çok güzel işler yapıyor. İl müdürlüğümüzle işbirliği yaparak ben hepinize başarılar diliyorum. Spordan hiç kopmayın diyorum. Hep sporda kalın diyorum. Ailelerinizin size destek olacağını düşünüyorum. Sizi e, spor için hiçbir imkanı esirgemeyen hem ailelerinize hem de belediyemize baş başa bırakıyorum. Başarılar diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Altındağ Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz.